Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ramo'nun fragmanına bakacağız. yirmi yedi canlı tepkin göreceksiniz. Hızlı bir şekilde şu kamerayı kapatıp ve açayım. Evet, daha iyi oldu sanki. Evet, yapacağım şey burada Official YouTube kanalı birinci ve ikinci fragmanını izlemek olacak. Kanal budur. Görün. Ramo kanalı. Aynen böyle. İzleyeceğiz. Canlı tepkim vereceğim. Analizimi vereceğim. Daha fazla böyle videomu görmek istiyorsanız like atın, abone olmayı unutmayın. Abone en önemlisi. Ondan sonra yorumunuza yazabilirsiniz. Bu fragmanla ilgili ne düşünüyorsunuz? Başlıyoruz bakalım. Sesi açayım.
Bilsin ki aileme zarar vereni yaşatmam.
Herkes biz. Ya umarım Yavuz ölmemiştir. Yemin ediyorum dizinin tadı tuzu kaçar moruk. Yani Yavuz öldüyse inanın inanılmaz o eğlencem gider yani. İzlerim yine de ama böyle bir, bir kolum kopmuş gibi olur. Yani cidden Yavuz yani lütfen ölmemiş ol ya. Yemin ediyorum çok bir iki haftadan beri, bir buçuk haftadan beri çok tedirginim. Çok tedirginim. Düşünmeye bile çalışmıyorum Ramo dizisini. Çünkü bu Yavuz'un son hali aklıma geliyor ya. Yemin ediyorum inşallah yani böyle olamaz. Tam geçmişini de bilmiyoruz üstelik. Yani bir kadını kaybetmiş, toprağa vermiş. Eskisi ne oldu ama tam. Ailesi de vardı, onunla pek görmedik. Yani Yavuz'un bitmeyen çok şeyleri var.
Aileme zarar vereni yaşatmam.
Aile zarar verir, yaşatmam. Yani badass gibi arkadaşlar, herkesin ortasında gitti İstanbul'un kadro, kralını vurdu yani. Planı nedir yani, nasıl bir psikopat şu Ramo ya? Dövüşüyor Ramo, saldı herhalde, şey mi oldu? Yani herkes artık bu Ramo'yu öldürmeye mi çalışıyor? Psikopat gibi öldürür adamı. Yani ormana nasıl düştüğünü merak ediyorum.
Bedeli ne olursa olsun.
Aileme zarar vereni yaşatmam, bedeli ne olursa olsun diyor. Yani bu prensibi çok ama çok beğeniyorum. Ramo süper.
Yolumdan dönmem.
Mesajı da beğeniyorum yani. Yani bu kadar delisin yani, artık bir daha birisi ailene zarar vermez, emin ol.
Bana Ramo derler. Bize Muni Ramo. Her dilde Ramo.
Rusça herhalde dedi benim adım Ramon. Heldir'de Ramo. Rus, bu Rusyalı mı yakaladı bu adamı? Yok bu, bu nere, ormana mı nereye gelirse Rusya'ya mı gitti adamı bulmak için, yoksa kaçarken mi ormana gitti? Bir şey mi arıyor burada? Adamı herkes, adam çok aksiyon moruk. Çok aksiyon göreceğiz bu bölüm arkadaşlar. Bunu anladım. Çok heyecanlıyım yani. İkinci sezon herhalde şu fragmanlar, e, şu dövüş sahneleri inanılmaz daha iyi.
Evet, pek hikayeden bir şey anlayamadık. Tek Ramo delirmiş, onu anladık. İkinciye geçelim. Ee, Ramo fragmanı, Mucize Doktor fragmanı da e, yapmıştım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. İkinci fragmana geçelim. Açayım yine sesini. Dur. Kimdi bu? Yaşar. Masar. Masar. <laughs> Yaşar onun e, başka filmdeki ismi de.
Hükmü verildi Ramo. Cehenneme gidiyorsun.
O. Önce bu arkadakiler kim? Bu da ilginç.
Verildi Ramo.
Ne diyor?
Hükmü verildi Ramo. Hükmü verildi Ramo.
Hükme verir Ramo.
Cehenneme gidiyorsun.
Cehenneme gidiyorsun diyor ama arkada gölgeleri görüyorum. Üç kişi acaba Ramo'nun adamları olabilir mi?
Ya da cehennem gibi bir yere. Irak.
Ne alakası var Irak? Demek ki Irak'a gitti. Ben ne diyordum, orman mı orman falan ne alaka? Yani Irak'a gitti de neden gitti veya Masar niye izin verecek gitmesine? Bence o an vurduktan sonra Yavuz orada kendini tutuklandıracak. Fakat Masar bunu ele geçirecek, sorgulayacak. Bu da bir Masar'a teklif edecek. Irak'a gideceğim ama neden Masar kabul edecek bunu? Bir planı vardı demek.
Yıllardır kurtarmaya çalıştığınız adam. Profesör. Onu size getirebilirim. Senden
Hadi be. Hadi be.
önce onu almayı
Kendini affettirmek için bu adamı getirecek diyor.
denemediler mi sanıyorsun? Ben denemedim.
Bu da çok ilginç bir bölüm gözüküyor. Neden bu aralar diziler hep başka e, alanda çekim mi yasak artık İstanbul'da? Çünkü e, Mucize Doktor'un geçen bölümü uçakta çekildi ve bu bölüm çoğu, bu da herhalde Irak, yani tesadüftür ya, alakası yoktu.
Mazhar, konuşabilir miyiz biraz?
Ne demek?
Bu kim ya? Bu acaba e, Cihangir'in dediği adam mı geri gelen?
Biraz. Saatlerce konuşalım.
Doğru zaman geldi kardeş.
Of, bu adam geline göre Yavuz gitti geliyor ya. Of. Ya çok en ilginç bu dizinin en açık ara en ilginç karakteriydi ya. Üf, üzgünüm çok. Yavuz ölmüş olamaz ya. Ölmüş olamaz ya.
Mazhar denilen çakalı öttürmemiz lazım.
Of, dizinin keyfi kaçtı ya. Yemin ol olamaz yani. Bir türlü yani bir yelek giymiş olsun hani. Cenazesini kalktığını görmeden inanmam.
Ramo'nun yerini bilen tek kişi o.
Bu gece son. Yarın o evden ayrılıp ait olduğu yere geri döneceksin.
Diyor ki geri dön yani, anlıyorum Sibel'i yani bilmiyor da e, Ramo'yla birlikte olduğunu, yani şey ikisi ekip ol, ekip olarak hareket ettiğini.
Profesör kendinde değil ama virajlarda yana devrilmiyor.
Ne yapıyorsun?
Of, hep bu adamı gördüğüm zaman Yavuz'un gitmesini hatırlıyorum, kusura bakmayın ama en sevdiğim karakterdi.
Şok tedavisi. Çakallar. Senin anlayacağın...
Hadi lan oradan, Ramo'yu mu vurdu?
Ne yapıyorsun?
Şok tedavisi. Çakallar.
Şok tedavisi. Bak Ramo ölmüyor. Yavuz da ölmemiş olsun lütfen ya.
Senin anlayacağın Ramo Meta.
Madem artık yoksun,
Ne alakası oluyor lan? Ramo da mı ölüyor? İnanmıyorum da. Yavuz ölüyorsa, Ramo ölüyorsa dizinin ismi birinci Ramo olmaz. Final de yazmıyor. Oyun oynuyor yani. Yani ne olabilir? Yani ölmüş numarası mı çektirip e, yaklaşmak istiyor profesora?
intikamımızı alıp yanına geleceğim.
Bence ölmedi. Ağzına kanman bir şey yok yani. Kan yok. Kan görmüyorum. Çekim hatası da olabilir tabii. Bence bayıldı. Of, cidden diyorum yani, şu karizmaya bir bakın ya. Yavuz öldü demeyin lütfen yani. Ramo ölsün, Yavuz ölmesin daha yani, böyle bir şey olamaz. Üf, moralim çok bozuk. Umuyordum ki bir Yavuz'u görürüm bu bölüm. Ölmemiş fragmanda falan. Of. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumunuzu yazın. Hep aynı şeyi tekrarlamak istemiyorum. Umarım Yavuz ölmemiştir. Hani efsane karakter yani. Efsane karakteri lütfen ya, olamaz arkadaş. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla görmek istiyorsanız. Hele şu an çok önemli. Yoksa Yavuz gitmişse siz de destek olmuyorsanız bu belki son fragman videom olabilir arkadaşlar. Gerçek konuşayım, ben hep kanalımda açık sözlüyüm. Herkesin ne düşündüğümü bilmesini isterim. Oldu arkadaş, kendinize iyi bakın. Desteklemeyi unutmayın. Bu videoyu daha fazla fragman görmek istiyorsunuz ve kendinize iyi bakın. Bye.